Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel dört tane salata meze tarifiyle karşınızdayım. Davet sofralarınıza yakışacak oldukça lezzetli bir menüyle karşınızdayım arkadaşlar. Hepsi birbirinden şahane ve çok lezzetli. Hemen vakit kaybetmeden bu güzel tariflere geçmek istiyorum arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Birinci tarifimizi yapmaya başlıyoruz. üç adet büyük boy havuçlarımızı rendeleyelim. İlk tarifimiz havuç tarator. Bütün havuçlarımızı güzelce rendeledik. Hemen tavamızın içerisine iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı alıyoruz. Üzerine havuçlarımızı koyup havuçlarımızı soteliyoruz. Sotelenen havuçlarımızı ocaktan alıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz arkadaşlar. Hemen borcamımızın içerisine bir diş sarımsağımızı rendeleyelim. Hemen üzerine bir kase yoğurdumuzu alalım. Ve iki yemek kaşığı kadar da mayonezimizi ekliyoruz. Ve bir çay kaşığı ucuyla da tuzumuzu ekliyoruz. İsteğe bağlı birazcık da karabiber koyalım. Ve soğumuş olan havuçlarımızı yoğurdumuzla birleştirelim arkadaşlar. Güzelce karıştıralım. Ve hemen servis tabağımıza alalım. Dilerseniz bu aşamada biraz zeytinyağıyla ceviz kızartıp üzerine serpebilirsiniz arkadaşlar. İlk mezemiz hazır. Hemen onu bir kenara alıyoruz. İkinci mezemiz salatalık mezesi arkadaşlar. Bu da çok basit ve gerçekten çok lezzetli oluyor. dört beş tane salatalığımızı mümkün oldukça ince ince doğrayalım. Doğradığımız salatalıklarımızı hemen kabımızın içerisine alalım.
Güzelce hepsini doğradıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu serpelim. Ve salatalığımızın her tarafına gelecek şekilde karıştıralım. Güzelce karıştırdıktan sonra hemen bir süzgecin içerisine alalım. Ve arkadaşlar süzgecimizi bir kabın üzerine alıp bir iki saat bu şekilde salatalıklarımızın suyunu salmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi suyunun hepsini salmış salatalıklarımız. Hemen geri kalan aşamasına geçebiliriz. Kabımızın içerisine yine iki üç kaşık zeytinyağımızı ekledik. Bir tatlı kaşığı kadar pul biber ve bir tatlı kaşığı kadar da isotumuzu ekledik. Üzerine çok az bir miktarda da karabiber ve bir tatlı kaşığı kadar da nar ekşimizi koyduktan sonra güzelce karıştırıyoruz. Bir çeyrek limon kadar da limonumuzu sıkıyoruz. Sosumuz bu şekilde hazır arkadaşlar. Hemen salatalıklarımızı sosumuzla birleştiriyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Oldukça güzel ve lezzetli oluyor. Tuz miktarı çok fazla gözünüzde kalmasın. Çünkü suyuyla beraber hepsi e, süzülüyor neredeyse. Hemen onu da kabımızın içerisine alıyoruz. Bu şekilde ikinci mezemiz de hazır oluyor arkadaşlar. Çok az bir miktarda da susam serptikten sonra ikinci mezemiz de hazır. Hemen üçüncü mezemize geçiyoruz. Yine tavamızın içerisine iki üç yemek kaşığı zeytinyağımızı aldık. Üzerine bir su bardağı arpa şehriyelerimizi ekledik ve karıştıra karıştıra arpa şehriyelerimizin kavrulmasını bekliyoruz. Kavrulmuş olan arpa şehriyelerimizin üzerine iki su bardağı su ekliyoruz arkadaşlar. Bir bardağa iki bardak su. Çay kaşığı ucuyla da tuzumuzu ekliyoruz ve karıştırıp ağzını kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şehriyelerim de pişti. Onları da şimdi soğumaya bırakıyoruz. Soğumuş olan şehriyelerimizi hemen salata kasemize alıyoruz.
Hemen sırayla üzerine bir tutam maydanoz, bir tutam dereotu ve acur turşusu, varsa salata turşusu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir küçük kasede mısır ve iki tane de közlenmiş kapya biber. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir tatlı kaşığı kadar da pul biber ve üzerine zeytinyağı limonumuzu koyduktan sonra arkadaşlar güzelce karıştırıyoruz. Ve üçüncü salatamız da hazır oluyor arkadaşlar. Hemen onu da servis tabağımıza, kasemize alıyoruz. Mümkün olursa hızlı bir şekilde geçtim ki arkadaşlar çok fazla zamanınız almamak için. Hemen onu da bir kenara alıyoruz ve son dördüncü salatamızı da yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Hemen bir parça lahanamızı ince ince doğrayalım. Ve bu mezemizi de kesinlikle arkadaşlar denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bütün lahanamızı ince ince doğrayıp borcamımızın içerisine alalım ve kalan lahanamızı da yine aynı şekilde doğrayıp üstüne ekleyelim. Onları da bir kenara alıyoruz arkadaşlar. İçerisine bir adet ayva, onu da rendeleyelim. Rendemizin geniş bölümünden ayvamızı rendeliyoruz. Kesinlikle bu güzel tarifi arkadaşlar denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten ayva ve lahana birbirine muhteşem yakışıyor. Hemen ayvamızın üzerine birazcık limon sıkalım ki kararmasın. Hafif elimizle de karıştırarak lahanamızın üzerine alıyoruz. Hemen bir, bir kase yoğurdumuz var arkadaşlar. Yoğurdumuzun içerisine bir diş sarımsağımızı rendeleyelim. Ve güzelce karıştıralım. Karıştırdıktan sonra hemen ayva ve lahanamızın üzerine yoğurdunu koyalım. Onu da çok güzel bir şekilde arkadaşlar karıştıralım. Güzelce karıştırdıktan sonra hemen onu da bir servis tabağa alalım.
Onu da servis tabağına aldıktan sonra şimdi yağını kızartmaya geçelim arkadaşlar. iki yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı tavamıza alalım. İçerisine bir avuç kadar susamımızı koyalım ve kızartalım. Kızarmış olan susamlarımızı lahana ve ayvalı salatamızın üzerine gezdirelim. Bu şekilde arkadaşlar mezelerim hazır. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Buraya kadar videomu izlediyseniz videomu beğenip kanalıma destek için abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Başka bir tarifte tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.